Bir başarı öyküsüyle merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz Alkım Deniz Sönmez, Türk Tabipler Birliği Covid on dokuz İzleme Birimi üyesi. Evet, merhaba Alkım.
Merhaba hocam.
Kendini bize kısaca bir tanıtır mısın?
Tabii. Ben Alkım Deniz Sönmez. Ee, Toros Fen Lisesi iki bin on altı mezunuyum. Ee, şu anda da dokuz Eylül Tıp Fakültesi beşinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Peki, e, bu arada e, sizde okullar nasıl gidiyor Alkım? Yani çünkü Covid on dokuz sürecinde yine sizler de online'sınız. Ama siz de e, son sınıflara geldiniz.
Evet.
Özellikle artık her şeyin uygulamalı olduğu bir süreçtesiniz. Bu e, pandemi sürecinde sizlerden destek istendi mi?
Evet.
Bir onu merak ediyorum. Bir de şu anda okula gitmiyorsunuz.
Hı hı.
Nasıl oluyor eğitiminiz? Onu merak ediyorum.
Hocam aslında e, on iki Mart iki bin yirmiden beri, yani ilk vaka görüldüğünde e, yasaklar başladığından beri e, biz okula gitmiyoruz. E, okulda talepte de bulunduk. E, böyle uzaktan eğitimden ziyade daha çok uygulamalı pratiğimiz olsun diye. Ama okul e, açıkçası çok fazla cesaret edemedi. Bir de e, gerek işte bizlerin sağlığını düşünerek e, bizi okula kabul etmedi. Biz hala uzaktan eğitimimize devam ediyoruz. Ve bizi bizden bir talep beklemedi, talep etmediler. Yani bizden bir yardım talep etmediler okul. Yani böyle uzaktan devam ediyoruz.
Ama böyle bir şey olmuştu değil mi? Ee, bazı yani son sınıf öğrencilerinden mi oldu yoksa böyle bir şey? Hani bu süreçte desteğini almak. Ben böyle bir şey sanki e, hatırlıyorum gibi.
Tabii hocam zaten internler okula gidiyor. Yani altıncı sınıf öğrencileri.
Evet.
Ee, ben de iki ay sonra zaten intern olacağım. İki ay sonra tekrar hastaneye girişimiz var.
Evet. Şimdi e, sevgili Alkım, tabii e, burada bir başarı var. E, dokuz Eylül Tıp. E, sen kendin özellikle dokuz Eylül'ü kendin mi istedin?
Hocam ben aslında sekizinci sınıftan beri ben, e, tıp fakültesi istiyordum.
Yo yo, e, İzmir'i özellikle kendin mi seçtin?
E, ve tabii tabii İz-, İzmir'e özellikle istiyordum. Zaten sekizinci sınıftan beri benim hedefim hep Ege Tıp'tı. Ama İzmir'de zaten dokuz Eylül'de Ege'den sonra geldim.
Yani kızlarıyla ilgili bir durum yok yani.
Yok hayır.
Ha yok, tamam.
<laughs>
Yani diyorsun ki ben deniz kenarında yetişmiş bir insanım. Yine deniz kenarı olsun.
Tabii tabii. Evet.
O yüzden. Ee, şimdi e, merak ettiğimiz nokta bu başarının öyküsü. E, mutlaka artılar, eksiklikler ne var a, bu çalışma hayatınla ilgili sınavlara hazırlanırken? Öncelikle sende sınav bilinci ne zaman oluştu? Kaçıncı sınıfta oluştu? O sınav bilinci oluştuktan sonra neler yaptın? Programını nasıl yaptın? Ee, Hafta, mesela hafta içi nasıl çalıştın, hafta sonu nasıl yaptın bu işleri? Buradan bir başlayalım.
Tabii hocam ben biraz geriden başlayacağım burada. Çünkü e, dokuzuncu sınıfta benim yani sınav bilincim oluşmasa bile e, bir liseye girdiğimden itibaren düzenli bir çalışma e, disiplinim vardı. E, ve bu düzenli çalışma disiplinimi ileride yani on birinci ve on ikinci sınıfta çok ciddi yararlarını gördüm. E, asıl bilincim zaten e, bunlar...
Orayı bir daha vurgulayalım. Bakın ben her zaman e, işte dokuzuncu onuncu sınıflara şunu söylerim.
Tabii.
dokuz on T Y T. O halde ileride işte on bir on ikinci sınıfa geldiğimizde A Y T konuları çok ağır olacak. Onlara zaman ayırmak gerçekten, onlara zaman ayırırken T Y T konuları ister istemez biraz geride kalıyor. O yüzden dokuzu ondaki durumunu bir daha vurgulamanı istiyorum.
Tabii hocam, e, ben hatta onu biraz daha açayım. Ben dokuz onda mesela okul derslerini genellikle hiç aksatmıyordum ve şöyle bir sistemim vardı. Okulda gördüğüm dersi gidiyordum evde biraz okuyordum, tekrar ediyordum. E, biraz daha geliştirmem gerekirse işte bir iki tane test çözüyordum. E, böyle bir sistem izleyerek ve e, ilerledim ve bunu on ikinci sınıfta ciddi anlamda hani temelimin sağlam olmasının çok ciddi faydasını gördüm. Özellikle Y G S açısından. Yani çünkü dokuz on temel konular bizim zamanımızda tabii Y G S'ydi. Şimdi T Y T oldu.
Evet.
Özellikle T Y T yani konuları açısından çok ciddi faydasını gördüm.
O zaman daha donanımlı oldun.
Ve tabii evet.
Yani değil mi?
Evet.
Peki yani sen de biraz e, bilinçlenme tam boyutuyla olmasa bile dokuzda başlamış. Yani ne olur ne olmaz demişsin, her şeyi sağlama almışsın.
Evet.
Bu çok güzel bir şey. Özellikle T Y T'de bunun artısını gördün. Peki özellikle öğrencilerin on birinci sınıfa gelmeleri onlarda farklı bir atmosfer oluşturuyor. Farklı bir sınav havası oluşturuyor. Ben bir ayar yapacağım da bir saniye. Evet. Evet, pardon. Şimdi e, şimdi on birinci sınıfta artık iklim değişiyor öğrencilerde. E, iklim değiştiği için e, bunlarda farklı bir şey var. Hele hele on birden on ikiye geçerken o yaz, o Temmuz, Ağustos. Sen de yaz mevsimi miydi? Sen Temmuz'da, Ağustos'ta yazı yaşayabildin mi?
Hocam yazı yaşayamadım. Ee, sürekli e, derslerden derslere koşuyorduk. Bir de biz yazlıkta kalıyorduk. Yani hatırı sayılır bir miktarda mesafe vardı şehirler arasında. O nedenle yolda da zamanım geçiyordu.
E, açıkçası yazı değerlendiremedim. Hani bir yaz olarak yaşayamadım. E, ama şöyle bir şey yaptım. Yazın en azından genel anlamda bütün konularımı aradan çıkarır, çıkarırsam, yani Y G S konularını aradan çıkarırsam, e, ilerleyen süreçte sınava, yani okulun başladığı zamandan sonraki süreçte daha rahat hissedebileceğimi ve kendime bir şekilde vakit ayırabileceğimi de göz önünde bulundurarak biraz da aslında fedakarlık yaptım orada.
Anladım. Çok güzel ama bunun meyvesini de şu anda aldım.
Tabii ki, evet.
Ee, tabii ki e, yokuşta te, ter vereceğiz ki inişte gözyaşı oluşmasın. Ee, şimdi şöyle de bir e, durum var. Tabii biz sonuçta şey başlıyor. Eylül'de örgün eğitime başlıyoruz. Tekrar okula gidiyoruz. Peki okula başladığımızda e, son sınıftayız. on ikinci sınıftayız. En çok bir sayısalcısın.
Hı.
En çok hangi derslere ağırlık verdin?
Ee, hocam ben biraz yazı da değerlendirmek isterim burada. Çünkü yazın özellikle Türkçe, e, Türkçe paragraf e, soruları özellikle başta olmak üzere. E, matematik ve özellikle fizik üzerine ben çok yoğunlaştım Y G S açısından. E, bu tempomu zaten paragraf ve Türkçeyi ben hiçbir zaman sektirmeden e, her gün boyun, her gün çözmeye çalıştım. Yani bütün sınava kadar.
Çok güzel. Burayı bir durduralım. Burayı bir durduralım ve biraz da açalım.
Tabii.
Her gün Türkçe paragraf çözdüm diyorsun. Doğru mu?
Evet. Evet hocam.
Yani çünkü burada hani çözeriz ama e, sınav sistemi bizim hızımızı da kontrol ediyor. Şimdi bir soruyu işte kırkta kaç tane paragrafta şu anda sürekli değiştiği için ben de onların sayısını bilmiyorum ama şimdi diyelim ki yirmi tane paragraf sorumuz var.
Hı hı.
Peki bizim bu yirmi tane soruyu belli bir hızla bitirmemiz lazım ki diğer derslere süre kalsın. Ve sen diyor şurada önemli bir noktayı vuruluyorsun. Ben Türkçeyi, paragrafı hiç sektirmedim, düzenli bir şekilde çözdüm. Doğru mu?
Evet. Evet hocam.
Yine matematik çok sorusu olan bir ders. Aynı zamanda bir sayısalcısın. Bu arada fen dersleri içinde de özellikle fiziğe sanırım çok problemleri olan matematik gibi bir ders olduğundandır. Biraz açar mısın fizik, kimya, biyoloji, ne yaptın o süreçte?
Evet hocam. Ee, şöyle değerlendirebilirim. Ee, hocam ağırlıklı fizik ve özellikle fizikle geometri çok birbirine benzeyen dersler. Çünkü e, farklı perspektiflerden kesinlikle evet.
Görme olayı var değil mi? Görme. Evet.
Ve farklı perspektiflerden bakmayı gerektiren dersler bunlar. Ee, bunlarda ben e, şöyle özellikle arkadaşlarımızın yardımıyla da ya sürekli hani aklıma bir şey gelirdi, işte sorardık, tartışırdık, atıyorum bu formül nereden geliyor? Hani bunu başka yoldan çözebilir miyiz? Yani burada temel olarak aslında bizim e, sorgulamamız, yani ezber, yani modomod öğrenme şeklinde değil de sorgulayıp arkadaşlarla paylaşımlarımız ve hocalarımızla paylaşımlarımız sonucunda e, bunun çok ciddi faydaları oldu bize bu şeyde.
Çok güzel. Çok güzel.
Özellikle görme konusunda.
Ve görmeyi geliştirmek için tabii ki de yani hatırı sayılır bir miktarda soru çözmek gerekiyor. Bu nedenle bunları birlikte korele şekilde götürüyordum yani.
Peki. O zaman burada bir soru daha ekleyeyim. Sayısalcısın, büyük bir hedefin var. Ee, hedefin tıp. Ha, dokuz Eylül İzmir'i özellikle tercih ettin.
Evet.
Peki tıpa girecek bir insan, işte diş hekimliği, işte mühendislikler, bunlara girecek bir insanın sadece matematiği, Türkçesi yetmiyor. Sadece fizik, kimya, biyoloji yetmiyor. Peki sosyal derslere ne yaptın, nasıl baktın, çalıştın mı, zaman ayırdın mı? Bu konuda ne demek istersin arkadaşlara, yeni çalışan arkadaşlara?
Ee, ben yazın sosyal derslere bakmadım açıkçası. Çünkü daha Türkçe ve matematiğimi sağlam almak açısından daha e, o yön, o alanlara yöneldim. Ama okul başladığında zaten okulda e, hocaların da hani sosyal ve tarih derslerinde ve felsefe derslerinde e, anlattıklarını yani dikkatle dinledim. O dersleri boş geçmemeye çalıştım. Ve zaten bizim e, yani yarıştığımız diyeceğim, ben çok sevmediğim bir laf ama yani bu maalesef bir rekabet ortamı.
Evet.
Yani bu ortamda bizim bandımızdaki zaten benim seviyemde ve bandımdaki öğrencilerin çoğu matematiği ve Türkçeyi, fen derslerini yapıyor. Yani bu yüzden e, temel olarak benim şeyden sosyale de ağırlık verip sosyalden biraz daha farkı a, fark atmam gerektiğini öngördüm. Bu nedenle e, zaten coğrafyayı ben şeyde de dokuzuncu ve onuncu sınıfta da çok severek dinlerdim. Onu o zamanlar dinlemenin faydasını çok gördüm. Özellikle şey, Y G S konusunda.
Çok güzel.
Tarihe çok ısınamamıştım. O ilkokuldan gelen bir e, maalesef bir sorundu. Ama onu da bir şekilde hallettim. Yani şey e, belli bir miktarda yani belli bir sürede şey çalıştım tabii ki boş geçmeden bu dersleri.
Peki o zaman şöyle, e, yazın işte T Y T kısımlarını hallettin. Türkçeyi, paragrafı büyük oranda hallettin ama zaten paragrafı Türkçeyi hiç bırakmadım diyorsun. Son e, döneme kadar ve sosyali de özellikle on ikinci sınıfta okulla beraber dikkatli bir şekilde dinleyerek elinden geleni, zaten o dönemde seni e, düzenli bir insan, düzenli bir öğrenci olduğunu biliyordum. Onlara çalışmalarını o şekilde sürdürüyordum. Peki bu arada e, deneme sınavlarımız, e, deneme sınavlarını özellikle on ikinci sınıfta hangi sıklıkta giriyordun? Okulun sınavlarının dışında dışarıda katılıyor muydun? Bir de sınavlara girdin. İşte eski adıyla Y G S, e, L Y S. Bu sınavlarda girdiğinde hatalı gördüğün sorularda ne yapıyordun? Ya da sonuç doğru da olsa şıklarda ilginç bir şey gördün. Hiç duymadığın bir kavram. Ne yapıyordun? Evet.
Ee, şöyle dediğiniz gibi hocam, bize zaten e, okulda her hafta bir tane, en az bir tane deneme sınavı yapıyorlardı. Onun dışında dershane sınavları oluyordu. Ee, yani bir tane okulda giriyor.
Sene sonuna doğru daha da yoğun oluyordu değil mi?
Tabii çok çok fazla.
Daha haftada iki üç tane diye biliyorum. Öyle bir şeydi sanki.
Aynen. Yani e, en az en az üç sınav yapıyordum.
Evet.
En az üç deneme sınavını ama resmi olarak yani. Hani bir okul bir de dershane dışı, e, dershane sınavlarıyla birlikte en az iki tane üç tane sınava giriyordum. Bunun dışında tabii kendim e, deneme çözmeye çok ağırlık verdim. Özellikle sınava çok yakın zamanlarda, yani iki ay kala çok ciddi anlamda bir deneme e, sürecine girdim. E, ve şöyle yapmıyordum mesela çoğu, yani bu e, kişiden kişiye değişebilen bir taktik. Ben mesela denemedeki e, böyle yanlış yaptığım soruları kes, kesip hocalara götürüp sormuyordum. Yani makasla kesip hocaya götürüp sormuyordum. E, denemelerimi ben şey, e, girdiğim tarihe göre, sırasına göre biriktiriyordum. Ve burada e, netlerime bakıyordum, derslerdeki konulara bakıyordum. Buradaki yanlışlarıma bakıyordum. Ve bunlar üzerine e, daha ne kadar koyabilirim e, diye o yanlışlarımı tartıp o konu özelinde çalışıp ve e, belli bir net sıralamasına göre şey yapıyordum. Yani bir kendimce bir kafamda grafik gibi bir şey çizmiş oluyordum yani. Ve bunun tabii tabii hocam.
Şimdi burada bir hemen bir e, parantez açmak istiyorum. Sen şey diyorsun şimdi ben sorularımı öğretmenlerime, hocalarıma götürmüyor muyum dedim. Yani hani kesip ne peki yani o soruların cevabını nasıl öğreniyordun, hatalarını?
Ee, yok. Ee, şöyle hocam, ben, ben denemeyi bir toplu halde bulunduruyordum. Yani soruyu kesip soruyu o denemeden koparıp hocaya götürmüyordum. Tabii ki yapamadığım soruları gidip hocama soruyordum ama denemeleri belli bir e, girdiğim tarih sıralamasına göre şey yapıyordum, diziyordum kenarda. Ve geçmişten bugüne kadar e, neler yapmışım, hangi soruları yanlış yapmışım, ne kadar yükselmişim ve bu insanda şey de yaratıyor. Sonuçta e, yükseldiğinin ve belli bir başarıya geldiğinin e, grafiğini gördüğün zaman e, ciddi anlamda motive oluyorsun. Tabii ki düşüşlerimin olduğu zamanlar oldu, bazı zamanlar. Orada da bunu nasıl daha iyi yapabilirim diye, yani umutsuzluğa kapılmadan bunu nasıl daha iyi yapabilirim diye e, üstüne koyarak e, sürekli peşini bırakmadan devam ediyordum böyle. Ya böyle bir sistem izledim ben kendi kafamda.
Anladım. Peki e, e, yarın sınava gireceksin. O akşam nasıl geçirdin? E, sınav yerine gittin. Kitapçı pardon e, aldın. O anki heyecanın neydi? Sınav öncesi akşamı e, çünkü ertesi günün sınava girme heyecanı çok farklı olur. Ne yaptın? Uyuyabildin mi?
Hocam bu sorudan önce ben süreç içerisinde bir şey eklemek istiyorum izin verirseniz.
Evet tabii, buyur.
Ee, ben bu yani şey olarak algılanmasını istemiyorum ki e, benim yapıma uygun bir sistem değil. Ben tamamen bütün günümü ders çalışarak geçiren birisi değildim. Ben e, ilkokuldan beri müzikle ve sporla ilgileniyordum. E, haftada en az iki kere spora gidiyordum ben. E, ki sporun da e, odaklanma üzerine veya psikolojik e, çeşitli psikolojik süreçler üzerine çok ciddi etkileri olduğunu, yani olumlu etkileri olduğunu öne süren araştırmalar da var.
Enerjini atıyorsun değil mi en azından?
Tabii ki.
Negatif bir enerji atıyoruz. Ben de yıllarca spor yaptım.
Aynen öyle.
Hangi spor yaptın bu arada?
Ben basketbol oynuyordum hocam. Basketbol takımındaydım. Ama on birinci sınıfta yani bir takım sporu olduğu için e, bırakmak zorunda kaldım.
Evet.
Çünkü yeteri kadar e, takıma verim sağlayamayacağımı düşündüğüm için. Ondan sonra ben salon sporuna yöneldim. Veya işte yürüyüş yapıyordum, koşu yapıyordum. Bir şekilde sporumu devam ettirdim ve arka, arkadaşlarıma şunu kesinlikle e, öneriyorum.
Çok güzel.
Bir, eğer bir hobiniz varsa yani kesinlikle bu süreçte bırakmamalarını öneriyorum. Çünkü ben genelde pazar günlerini boş bırakan bir insandım. Pazar günü hem ailemle geçirirdim, hem gitarımı çalardım, işte çıkardım, yürürdüm, koşardım, sporumu yapardım. Ve bu beni sonraki haftaya çok güzel bir şekilde, mental olarak çok güzel bir şekilde hazırlıyordu. Ve bunu bırakmamaları...
Peki sosyal yönü olarak sen mi yeteneklisin, e, Burkay mı?
Hocam ikimizin de farklı farklı yetenekleri var tabii.
Onda var mı? Tamam.
<laughs> Var tabii, tabii ki. Ee, şimdi sınav gününe geleyim hocam. Sınav günü ben uyku sorunu, ya biraz uyku sorunu çektim. Yani çünkü cin gibiydim önceki günde. Ee, biraz uyumama problemi çektim. Ondan sonra biraz daha işte mental olarak kendimi rahatlatarak bir şekilde uyumayı başardım açıkçası.
Evet. Sabah girdin.
Ertesi gün, evet, ertesi gün hocam gittim. Aslında giderken ben hiç heyecanlı değildim. Ee, o sınıfa girdim, işte on dakika öncesinden sınıfa girdim. Ee, kitapçık geldi önüme, hiç heyecanlı değildim. Ama ondan sonra zil çaldı. Yani başlayın e, dendi. Ve kitapçığı açtım. Açıkçası Türkçe ile başlayan biriyim ben. Türkçeyi açtım. Çok ciddi bir heyecan sardı beni. Sonra e, bu heyecanla birlikte e, soruları çözmemin çok dezavantajı olacağını düşünerek biraz durdum böyle. Derin nefes aldım. Sonra iki dakika böyle kitapçığı karıştırdım. Genel anlamda bir baktım iki dakika. Ondan sonra biraz daha sakinledim. Sonra sınava başladım. Ve bizim tabii Tabii evet.
Yani orada kontrol ettin.
Aynen. Yani stres yönetimini bir şekilde başarabildim orada.
Çok güzel. Bir şey daha diyordun.
Ee, bizim tabii Y G S ile L Y S sınavları farklı tarihlerdeydi. Hani ard arda değildi. Bu şimdiki T Y T, A Y T gibi. Biz Y G S'ye Mart'ta girmiştik.
E, Mart'tan sonra zaten biz tamamen L Y S ağırlıklı çalıştık. E, burada da şunu, şöyle bir sorun yaşadım. E, artık son Hazirana doğru geldiğimizde ciddi anlamda çok sıkılmıştım ve artık bıkmıştım. Hani hiç bakma, e, bakmak istemiyordum herhangi bir derse. Bu nedenle e, bıraktım denemez ama hocam bir, bir buçuk son sınava bir, bir buçuk hafta kala ben e, fene çok fazla bakmadım açıkçası.
Bıraktın mı o Haziran'da? Anladım.
Yani daha çok ağırlıklı matematik ve geometri çözmeyi çok sevdiğim için daha çok onları böyle hani bulmaca gibi çözer gibi çözüyordum. E, ama fende biraz daha e, geride kaldım. Onun da zaten acısı sınavda net bazında biraz çıktı açıkçası.
Ee, peki e, sınavın açıklanacağı zaman tabii bir heyecan vardı. Çünkü hedefin İzmir'di. dokuz Eylül tıptı.
Evet.
Ee, yani sonuçla ilgili bir kaygı var mıydı? O gün açılıyor ve sen de internete giriyorsun, e, merak ediyorsun. O anki duygun neydi?
Hocam biz e, şöyle söyleyeyim, Y G S bizim e, Mart'ta girdiğimiz bir sınavdı ve daha erken açıklandı. Yani tabii ki doğal olarak. E, Y G S'ye ben Hasan Hoca'nın odasında e, sınav sonucuma bakmıştım ve dokuz bin üç yüz dokuz bin dört yüz gibi bir sıralamaydı. E, burada şeyi düşündüm. Ben açıkçası psikolojik sınır olarak kendime bir yedi bin gibi bir sınır çizmiştim. Yani Y G S sınavı için.
Evet.
Sonra yedi binden üç bine e, kendimi taşırım. Ondan sonra da Ege veya dokuz Eylül tıpı kazanırım, İzmir'e giderim diye düşünüyordum. E, dokuz bin gelince tabii ki çok iyi bir e, sıralama ilk on binin içinde sonuç olarak. E, biraz bir afalladım. Yani yedi bin beklerken dokuz bin geldiği için. Ama ondan sonra biraz daha üstüne koyarak çalıştım. E, böyle böyle L Y S sürecine geldim. L Y S sürecinde ben sınavın açıklandığı zaman havuzdaydım açıkçası. Ve e, sınav açıklandıktan iki saat sonra gibi bir sürede öğrendim. Mehmet Hoca defalarca aramıştı beni. O haber vermişti.
Anladım.
E, hocam bu yani
Bu arada Hasan Hoca'ya, Mehmet Hoca'ya da e, selamlarımızı buradan iletelim.
tabii ki de. Evet, evet.
E, hepsinde öğrencilerin üzerinde çok büyük emekleri var.
Tabii ki.
E, peki şimdi biz e, Mayıs'tayız. E, şuradan yak diyelim ki iki ay sonra on ikinci sınıflarımız sınava girecek. Şu an on ikinci sınıfların iki ayı var. Bu iki ay için onlara ne önersin yaşadığın tecrübeden al, devralarak, alarak?
Ee, son iki ay artık zaten genel olarak bütün konuları bitmiş oluyor. Bütün konular anlatılıp onlar tekrar edilmiş oluyor. Bu süreçte denemenin çok çok ciddi büyük önemi var. Ve denemede çözülemeyen soruların e, özellikle hocalara gidip veya işte arkadaş ortamında tartışılıp e, bir şekilde çözülmesinin çok ciddi önemi var. Çünkü e, yani yanlışlara bakmadan bu açıkçası kendini geliştiremiyorsun. Çünkü yanlış yaparak e, insan doğru şeyi buluyor. E, bu nedenle son iki ay ciddi anlamda deneme ayı açıkçası.
Yani olabildiğince fazla deneme ama şey, e, tabii ki süreli çözmek çok önemli. Çünkü süre yönetimini ve stres yönetimini yapabilmek için e, denemeleri süreli çözmek artık bu son iki ayda e, çok elzem.
Evet, burada son iki ayda özellikle sürekli e, belli bir sınav süresine uygun şekilde deneme sınavlarına girmek gerekiyor. Ee, peki başka söylemek istediğin bir şey var mı Alkım?
E, sınava girecek öğrencilerin hepsine başarılar dilerim hocam. E, ve e, şunu söyleyebilirim. E, annemle babam bana hep şey derdi. Yani hiçbir sınav, hiçbir şey senin psikolojinden ve senin sağlığından önemli değil. Yani senin sağlığından hiçbir şekilde değerli değil derdi. E, bunu göz önünde bulundurmalarını isterim. Yani tabii ki maalesef eğitim sistemiyle alakalı Türkiye'de özellikle konuşulacak çok fazla şey var. Çok fazla eleştirilecek nokta var. E, maalesef böyle çok zor zamanları, çok zor stresli e, durumlarla karşı karşıyayız. Ama önemli olan sağlıklı olmak. Yani psikolojisini bir şekilde sağlam tutmak. E, böyle diyebilirim.
Anladım.
Bunu, bunu unutmasınlar ama arkadaşlar.
Ee, evet, evet anladım. Ee, sevgili arkadaşlar, Alkım Deniz Sönmez'i dinledik. Bir başarı öyküsünü dinledik. Ee, biz her zaman diyoruz bu başarı öykülerinin ülkemizde artmasını istiyoruz. Ee, daha büyük başarıları öğrencilerimizi görmesini istiyoruz. Ben e, sizler adına Alkım Deniz Sönmez'e teşekkür ediyorum. Ee, yeni bir başarı öyküsünde buluşmak üzere diyorum.
Hocam küçük bir şey ekleyebilir miyim? Kusura bakmayın.
Evet, buyur.
Biraz sona geldi ama e, bu ben özellikle istik, istikrar konusunu çok önemseyen biriyim. Özellikle disiplinli ve istikrarlı çalışmayı. Çünkü istikrar çok ciddi anlamda e, olumlu sonuçları ve e, olumlu sonuçları getiren bir e, durum. Ve ben dokuzuncu sınıftan beri istikrarlı çalıştım ve e, gerçekten hani hiçbir şekilde bırakmadan e, istikrarımı sonuna kadar koruyarak çalıştım. Ve özellikle dokuz ondaki istikrarımın e, sosyal dersler üzerinde e, şeyde L Y S ve Y G S sınavlarında e, özellikle bana fayda sağladığını belirtmek isterim tekrardan.
Anladım. Bu önerilerini sınava hazırlanan arkadaşlar inşallah dikkate alacaklardır. Ben de e, onlara da sınava hazırlanan arkadaşlar şimdiden başarılar diliyorum ve Alkım Deniz Sönmez'e teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim hocam.